Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mu'rabatu bil hurufi. Oraya gelmişti değil mi? Kale Musannif dedi ki vellezî yu'rabu bil hurufi, i'rabı harflerle olanlara gelince erba'atu enva'in, onlar da dört noktadır. Birincisi et-tesniyetu, tesniyedir. Tesniyenin ref'ası elifle gelir, nesbesi ve cerresi yayla gelir. Ve cem'ul muzekkeri salimu, cem'i muzekkeri salimdir. Ref'ası vavla gelir, nesbesi ve cerresi yine yayla gelir. Vel esma'ul hamsetu, esma-i hamse, ref'ası vavla, nesbesi elifle, cerresi yayla geliyordu. Bir de vel ef'alul hamsetu, ef'al-i hamse, bunların da i'rabı neyledir? İ'rabı hurufladır. Çünkü şu mesela ve yef'alani ve tef'alani ve yef'aluna ve tef'aluna ve tef'aline. Çünkü bunların e, nesbesi ve cezmesi nasbe cezm haletinde e, bunların i'rabı neyle geliyor? E, nunun hasfe gitmesiyle oluyor. Nunun sukutuyla oluyor. Değil mi? Bunlar tek tek bize izah edecek. Ve akulu, ben diyorum, el kısmu thani minel mu'rabati, mu'rablerden ikinci kısım el eşya'u leti, yani o eşya, o kelime, o isimler ki tu'rabu bil hurufi, i'rabı harflerle geliyor. Vel hurufu leti tekunu alameten alel i'rabi arba'atun. İ'raba alamet olan, i'raba simge olan harfler ise dört tanedir. Ve hiyel elifu vel vavu vel ya'u vel nunu. Vellezî yu'rabu bihâzihil hurufi, tabii ki bu harflerle i'rab alan kelimelere gelince e, onlar da erbaatu eşya, kaç şeydir? Dört şeydir. Birincisi et-tesniyetu vel muradu biha, tesniye mastardır ya. Tesniyeden kastımız yani musennanın kendisidir. Oldu mu? Çünkü tesniye senna yusenni, tesniyede bu mastardır. Yani bir kelimeyi tesniye yapmak anlamına geliyor. Buradan kastedilen şey tesniyesi yapılmış olan kelimeyi kastediyoruz. El musenna. Tesniyeden kasıt nedir? Musennadır. Yani e, tesniyesi gerçekleştirilmiş kelimenin bizzat kendisidir. Ve misaluhu, El Mısrani. Mesela Mısran kelimesi vel Muhammedan vel Bekran vel Raculan mesela. Ee, ikincisi cem'ul muzekkeri salimu ve misaluhu el muslimune vel bekrune vel muhammedune. Gördüğün gibi. Üçüncüsü el esmaul hamsetu ve ya abuka ve ahuka ve hamuki ve fuke ve zu malin. Dördüncüsü el ef'alul hamsetu. Ef'al-i hamsedir ve misaluha. Bunun misali ise yadribani ve tektubani ve yefhemune ve tahfazune ve tesherinedir. Bunların tabi ve seyati beyanu i'rabi kulli vahidi min hadil eşya'il arba'ati tafsilen. Şimdi biz icmalen söyledik diyor. Ve seyati hemen yakında gelecek beyanu i'rabi kulli vahidi min hadil eşya, bu şeylerin her birisinin i'rabının açıklaması e, bu dört şeyin tafsilen ayrıntılı bir şekilde gelecek. Yani icmalen söyledik, öz ve özet olarak söyledik, üstü kapalı olarak söyledik, ayrıntıya girmedik. Abi birazdan ayrıntısına gireceğiz demek istiyor. Oldu mu? Şimdi ayrıntılı. İ'rabul musenna. Musenna'nın i'rabı. Musenna'nın i'rabı. Kala musannif dedi ki feemme tesniyetu, tesniye gelince feturfa'u bil elif. Bunun refesi elifle gelir. Ve tunsabu ve tuhfadu bil ya'i, nesbesi ve cerresi yayla geliyor.
Nasbesi ve cerresi yayla geliyor.
Ve akulu, ben diyorum. El evvelu minel eşya'illeti tu'rabu bil huruf. Yani i'rabı harflerle gerçekleşen şeylerden birincisi nedir? Et-tesniyetu.
Tesniye.
Tesniyedir. Ve hiyel musenna. Yani kastedilen şey musennadır. E, tesniyesi gerçekleştirilmiş kelimenin ismin kendisidir. Kema alimte, nasıl ki öğrendin. Ve kad arafte, bildin fîmâ sabaka, yani geçen derslerde tarif el musenna, sen musennanın tanımını, tarifini de öğrendin. Bunu tekrar etme gerek yoktur diyor. Ve hukmuhu, bunun hükmü en yurfa'a bil elifi niyabeten anid dammeti.
Dammeye niyabet.
Dammeye niyabeten refesi elifle gelecek. Ve yunsabe ve yuhfada bil ya'i, nasbı ve ceresi de yapılsın neyle?
Yayla gelir. Yayla.
Bil ya'i yayla. O ya ki el meftuhi ma kablaha, kendisinden önceki harfin harekesi fethalıdır. El meksuri ma ba'daha, ondan sonraki harfin harekesi ise nedir? Meksurdur. Niyabeten anil fethati evil kesreti, fethaya veyahut kesreye niyabeten Oluyor bu ya. Ve yusalu bihi e, ba'del elifi evil ya'i e, ve yusalu yapışıyor, bitişiyor. Bihi ona ba'del elifi evil ya'i, elif ve ya'dan sonra bakın muslimani, muslimeyni, yani eliften ve ya'dan sonra nunun, muslimani, muslimeyni, yani eliften sonra veyahut ya'dan sonra bir nun yapışıyor ona. Tekunu ivaden anit tenvini, tabii ki o nun tenvine ivad olarak, bedel ve karşılık olarak geliyor o, o tenvin ki ellezî yekûnu fil ismil mufrad, o tenvin ki onun müfredinde bulunuyor. O e, müfretteki tenvine karşılık olarak tesniyelerde bu kelimeye ne yapışıyor? Bir nun yapışıyor. Oldu mu? وَلَا تُحْذَفُ هَذِهِ nunu, bunun düşmüyor, hasfe gitmiyor illa indel idafeti. Ancak yani o kelime izafe edildiği zaman ne oluyor? O kelime izafe edildiği zaman düşüyor. Tamam mı arkadaşlar? Femisalul musennel merfu'i, merfu' olan musennaya örnek. Hadara el kadiyani. Hadara el kadiyani. El kadiyani lafzen merfu'dur. Raf'ası neyle gelmiş? Elifle gelmiştir. O nun, o nun müfretteki tenvine ivad olarak gelmiştir. El kadiyani hadarı neydir? Failidir. Ve kâle raculani. Burada da mesela raculani kelimesi lafzen merfu, raf'ası neyle? Elifle gelmiştir. Fail olmuştur kâleye. Fekullun minel kadiyani ve raculani. Bu iki kelimeden her birisi merfu'un. Merfu'dur. Peki neden merfu'dur? Li'ennehu failun. Çünkü faildir. Failler de merfu olmak durumunda. Ve alametu raf'ihi. Onun merfu olmasını nereden bileceğiz? Alamet simge nedir? El elifu eliftir. Niyabeten hani dammeti dammeye vekaleten niyabeten gelmiştir.
Damme.
Li'ennehu musanen, çünkü nedir? Tesniyedir. En nunu ivadun ani tenvini fil ismil mufrad. Oradaki o nun ne işe yarıyor? Niçin var orada? Müfred olan isimdeki tenvine ivad olarak, karşılık olarak tesniyelerde o nun geliyor demiş. Ve misalul musennel mensubi, mensup olan musennanın örneği uhibbul mueddebeyni. Uhibbul mueddebeyni ve akrahul mutekasileyni.
Mutekassileyni.
Ben şu iki edepli, eğitimli, terbiyeli şahsiyeti seviyorum. Ve akrahul mutekasileyni, tembellik yapan işte bu iki kişiyi ben ne yapmıyorum? İstemiyorum, sevmiyorum anlamında. Şimdi burada uhibbu fiildir, faili müstetirdir, nedir? Enedir. El mueddebeyni lafzen mensuptur, nesbesi neyle gelmiş?
Ya ile gelmiştir.
Ya ile gelmiştir ve mef'ul olmuştur uhibbuya. Ekrahu yine aynı şekilde fiil ve fail. El mutekassideyni lafzen mensup, nesbesi ya ile gelmiştir.
Ya ile gelmiştir. Ben mef'ul olur ekraya.
Ondan sonra e, mef'ul olmuştur ekrahuya. Fekullun minel mueddebeyni vel mutekassileyni. Bu iki kelimeden her birisi mensubun nedir? Mensuptur. Li'ennehu mef'ulun bih, çünkü mef'ulu bihidir. Ve alametu nasbihi, onun mensup olmasının alameti el ya'ul meftuhu ma kablaha, ma kabli meftuh olan ya, el meksuru ma ba'daha, ma ba'di de meksurun niyabeten anil fethati, fethe vekaleten gelmiştir.
Meksur. Sanki fetha vekaleten gelmiştir.
Li'ennehu musennen, çünkü nedir? Tesniyedir.
Tesniyedir.
Ve nunu ivadun anit tenvini fil ismil mufrad. Nun ise müfredindeki tenvine mukabil olarak, ivad olarak gelmiştir.
Gelmiştir.
Ve misalul musennel mahfudi, mecrur olan musennaya örnek ise nezertu ilel fariseyni alel fereseyni. Ben şu iki at üzerindeki iki suvariye baktım diyor, nazar ettim. İlel fariseyni, e, nazartu fiildir, tu faildir tabi. İla harfi cerdir. El fariseyni lafzen mecrurdur, cerresi yayla gelmiştir.
Mecrurdur. Ceresi ya ile gelmiştir.
Aynı şekilde ala harfi cerdir. El fereseyni lafzen mecrur, cerresi yayla gelmiştir.
Ceresi ya ile gelmiştir.
Efendime söyleyeyim, bunlar nereye mutallık oluyorlar?
Nazartu ya mutalak olur.
Nazartuya mutallık oluyorlar. Fekullun minel fariseyni vel fereseyni mahfudun, her birisi mecrurdur. Liduhuli harfil hafti aleyhi. Aleyhi mi ileyhi mi? Seninki.
İleyhi.
Liduhuli harfil hafti
Harfi ileyhi.
aleyhi olsa daha doğru olur.
O yanlış mıdır?
Yani duhul kelimesi alayla olursa liduhuli harfil hafti aleyhi olsa daha hoştur. Oldu mu?
Evet.
Evet. O daha hoştur. Ve alametu haftihi, bunun mecrur olmasının alameti el ya'ul meftuhu ma kablaha, ma kabli meftuh olan ya, el meksuru ma ba'daha, ma ba'di de nedir? Meksurdur. Niyabeten enil kesreti, kesreye niyabeten. Li'ennehu musennen, çünkü o musennadır. Biraz sonra kardeş.
Ayran alam gelim size.
Tamam. Li'ennehu musennen, çünkü nedir?
Mesela tesniyedir.
O tesniyedir. Ve nunu ivadun anit tenvini. Nun ise tenvine ivad olarak gelmiş fil ismil müfredi, müfred olan isimde.
İ'rabu i'rabu cem'il muzekkeri salimi. Cem müzekker salimin i'rabını okuyalım. Ve amma cem'ul muzekkeri salimu, cem müzekker salime gelince feyurfa'u bil vavi, rafası vavla gelir ve yunsabu ve yuhfadu bil ya'i, nasbesi ve ceresi ile geliyor.
Rafası vavla gelmiş. Ve yani nasbesi ve ceresi öyle gelmiş.
Ve akulu, ben diyorum, ethani minel eşya'illeti tu'rabu bil hurufi, i'rabı harflerle gelen şeylerden ikincisi cem'ul muzekkeri salimu, cem müzekker salimdir. Ve kad arafte fîmâ sebeka, sen geçen derslerde bildin, tanıdın. Tarife cem'il muzekkeri salim, cem müzekker salimin tanımını biliyorsun. Ve hukmuhu, bunun hükmü ise en yurfa'a bil vavi niyabeten anid dammeti.
Dammeyin vekaleti gelir.
Rafası vavla gelir, dammeye niyabeten ve yunsabe ve yuhfade. Nesbesi ve haftesi yayla gelsin. El ya il meksuri ma kablaha, ma kabli meksurdur. Tesniyenin tam tersi. O el meftuhi ma ba'da, ma ba'diden nedir?
Meftuhtur.
Meftuhtur. Muslimine şeklindedir. Oldu mu arkadaşlar? Niyabeten anil fethati evil kesreti, ya tabi e, fethaya niyabeten geliyor o ya ya da kesre niyabeten geliyor. Çünkü nesbesi de cerresi de neyle geliyor? Ya ile geliyor. Ve yusalu bihi, ona yapışır. Ona bitişir. E, ba'del vavi, vav'dan sonra raf haletinde, evil ya'i ya'dan sonra nesbe ve cerre haletinde nunun bir nun yapışıyor. Tekunu ivaden anit tenvini fil ismil mufrad. Mufreddeki isme mukabil olarak buna da aynı şekilde tesniyede olduğu gibi bir nun geliyor.
Nun gelmiştir.
Ve tu'zafu hadihi nunu, bunun hasfe gidiyor indel idafeti, idafe esnasında kenunil musanna, tıpkı tesniyenin nunu gibi.
Tesniye gibi.
Femisalu cem'il muzekkeri salimi el merfu'i. Yani cem'i muzekkeri salim ki merfu'dur. Buna örnek hadarel muslimune.
Ne?
Lafzen merfu rafesi nereye gelmiş muslimune?
Nefesi vavla gelmiştir.
Vavla gelmiştir. Ve eflahal amirune bil ma'ruf. İyiliği emredenler kurtuluşa erdiler. Burada el amirune lafzen merfu rafesi vavla gelmiş. Eflaha'nın faili bil ma'ruf car ve mecrur amiruneye ne olmuş? Müteallık olmuş. Fekullun min el muslimune vel amirune merfu'un. Bunlardan her birisi merfudur. Li'ennehu fa'ilun, çünkü faildir. Ve alametu raf'ihi el vavu. Merfu olmasının alameti vav'dır. Niyabeten anid dammeti, dammeye niyabeten gelmiştir.
Dammeye vekalet gelmiştir.
Li'ennehu cem'u müzekkerin salimun. Çünkü cem müzekkeri salimdir, değil mi?
Evet. Ve nunu, nun ise ivadun anit tenvini fil ismil mufrad. Müfred olan isme, e, isimde olan e, tenvine karşılık olarak nun sonuna yapışmıştır. Ve misalu cem'il müzekkeri salimil mensubi, mensup olan cem-i müzekkeri salimin örneği re'eytul muslimine, fiil, fail ve mef'uldur. Mef'ul mensup olduğuna göre lafzen mensuptur, nesbesi yayla gelmiştir diyeceğiz. Vahteremtul amirine bil ma'ruf, iyiliği emredenlere hürmet ve saygı duyuyorum, gösteriyorum. İhteremtu fiil fail, el amirine onun mef'uludur. Lafzen mensup nesbesi yayla gelmiş. Bil ma'ruf car ve mecrur amirine ne olmuş? Müteallık olmuştur. Fe kullun minel muslimine vel amirine mensubun. Bunlar her birisi mensuptur. Li'ennehu mef'ulun bihi, çünkü mef'ulu bihidirler. Ve alametu nasbihi, mensup olmasının alameti el ya'ul meksur ma kablaha. Kendisinden önceki harfin e, işte e, meksur olması el ya'ul meksur ma kablaha el meftuhu ma ba'daha.
المفتوح ما بعد.
E, ma kablı meksur olan, ma ba'di meftuh olan yadır onun mensup olmasının alameti. Li'ennu cem-i zekeri salimun. Çünkü bu cem-i zekeri salimdir. Ve nunu ivadun anit tenvini fil ismil mufrad. Yani oradaki nun da yine aynı şekilde müfret olan isimdeki tenvine ivad olarak gelmiştir. Ve misalu cem-i müzekkeri salimil mahfudi. Mahfud olan cem-i müzekkeri salimin örneği ittesaltu bil amirine bil ma'rufi. İttesaltu, ben iletişime geçtim, bağlantı kurdum değil mi? Ee, bil amirine bil ma'rufi. İyiliği emredenler ile iletişime geçtim, bağlantı kurdum diyor. İttesaltu fil fail bil amirine, ba harfi cerdir, el amirine mecrur, ceresiyeyle gelmiştir. Bil amirine ittesaltuya müteallık olur. Bil ma'ruf ise amirine ne olur? Müteallık olur. Ve radiyallahu anil mu'minine. Radiye fiildir, Allah faildir. Anil mu'minine car ve mecrur. Nereye müteallık olur? Radiye müteallık olur. Peki ceresi nereye gelmiştir?
Neresi hele gelmiş?
Yayla gelmiştir. Fekullu minel amirine vel mu'minine mahfudun, her birisi mecrurdur. Liduhuli harfil hafti aleyhi, harfi haft onun üzerine girmiştir. Yani cer harfi onun üzerine girmiştir diye. Ve alametu haftihi, mecrur olmasının alameti el ya'ul meksur ma kabla el meftuhu ma ba'daha. Ma kabli efendime söyleyeyim meksur, ma ba'di meftuh olan e, nedir? Ya'dır. Yani cem müzekkerin salimun, çünkü cem müzekkeri salimdir. Oldu mu? Cem müzekkeri salimdir. Ve nunu ivadun anit tenvini fil ismil mufredi. Nun ise müfred olan isimdeki tenvine ivattır e, diyor.
Evet olarak gelmiştir.
İ'rabul esmail hamseti. Bunları okuyalım mı yoksa bir ders mi yapalım bunları da? Ee, Esma-i Hamse ile Ef'al-i Hamse'yi bir ders yapalım. Oldu mu?
Olur.